Evet arkadaşlar, uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda da yeni bir uygulama yapacağız. Uygulamamızın ne oldu? Burada yazılı arkadaşlar, okuyabilirsiniz. Bir öğrenci yapısı oluşturacağız. Yani bir structure'lardan e, faydalanacağız. Bu yapımızın içerisinde şu değişkenlerimiz olacak. E, dinamik belleği gene kullanacağız arkadaşlar. Doğal olarak pointerlardan faydalanacağız. E, ve bu dinamik belleği önce beş öğrenci için yer ayıracağız. Daha sonra sekiz öğrenci için belleği genişleteceğiz. Uygulamamıza başlayalım arkadaşlar hemen. E, ne yapalım? Bir yapı tanımlayarak uygulamamızı oluşturalım. E, struct e, öğrenci isminde bir yapımız olsun. Öğrencimizin yapımızın içerisindeki değişkenlerimiz numara, ad, soyad ve vize notuymuş. Onları yazalım. Integer numara diyelim. Char ad diyelim. yirmi karakter yeterli. Char soyad diyelim. Bu da yirmi karakter yeterli. Daha sonra da ad, soyad, vize. Integer vize notu diyelim arkadaşlar. Aslında bu oluşturduğum yapı bir sonraki dersimizde bir uygulama yapacağız arkadaşlar. O uygulamaya hazırlık niteliğinde bir uygulama olacak. Şimdi bir yapı oluşturmayı gör, görmüş olalım. Yapıyı bu şekilde oluşturuyoruz. E, yapımız bu. Bu yapıdan beş öğrenci için bir bellekte yer ayıracağız. Ayıralım. Şimdi main'e gelelim arkadaşlar hemen şurada. E, struct öğrenci diyeceğiz. Bir tane e, Ö G R e, pointer diyelim arkadaşlar. Öğre ya da öğre, Ö G R pointer diyeyim arkadaşlar. Bunu şöyle yıldızla şey yapayım. Ne demiş ilk şart olarak? beş öğrenci için bir bellek yer ayır, bellekte yer ayırın. Ayıralım. E, malloc'la ayırabiliriz arkadaşlar. Hemen struct öğrenci malloc diyorum. Şuradaki yıldızı unutmayalım. Malloc diyorum. E, beş öğrenci diyorum. Çarpı size of struct öğrenci. Burada ne yaptık arkadaşlar? beş adet öğrenci kaydı için bellekte yer ayırdık. Şimdi bellekte yer ayırdık ve başlangıç adresini de bu pointer'da tutuyoruz. Bu pointer'da tutuyoruz ama bunu e, ilerlettiğim zaman bazen pointer'ın başını kaybedebiliriz. O yüzden bir geçici bir pointer oluşturayım. Onun üzerinde işlem yapalım arkadaşlar. Struct öğrenci e, sadece P T R diyeyim arkadaşlar. Ö G R'yi tutsun. Yani şurada beş öğrenci için bir kayıt oluşturduk. Bellekte yer ayırdık. Bu pointer'ımızda, şu oluşturduğumuz şu pointer'ımızda e, bunun başlangıç adresini tutuyor. Şimdi ne yapacağız? beş adet öğrenci kaydı yapacağız. O zaman şu, önce şu mesajı verelim. beş adet öğrenci için bellekte yer ayrıldı diyelim. Satır başı end diyelim. Şimdi öğrenci bilgilerini e, while ile alabiliriz. For ile de alabiliriz. While diyelim arkadaşlar. Bir integer i tanımlayayım. Sıfırdan başlasın. İ küçük olduğu sürece beş diyeyim arkadaşlar.
Şimdi burada kullanıcıdan alalım bilgileri. Tabii öğrenciden bir yapı oluşturduk ama e, kullanıcıdan aldığımız bilgileri direkt atamıyoruz. E, strcpy fonksiyonuyla kaydedeceğiz. O yüzden şu dört tane değişkeni main'in içerisine de oluşturacağım. O yüzden kopyaladım arkadaşlar. Şu integer i'nin altına yapıştırdım. Yani burada dört tane değişkenimiz var. Tamam. Kullanıcıdan alacağımız bilgileri bu değişkenlere kaydedelim. Daha sonra da şu yapımıza atacağız. Şöyle yapalım. Printf yüzde D'nci öğrenci bilgilerini giriniz diyelim. Yüzde D dediğimizde i artı bir olsun. Birinci öğrenci bilgileri yani. E, şöyle satır başı yaptıralım ve sırayla printf e, ne diyelim? Önce numara. Numara diyelim arkadaşlar. Çünkü numara, ad, soyad, vize. Numarayı scanf'le alabiliriz. Yüzde D diyelim. E, numara. Şurada oluşturduğum değişken atıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Hemen bunu kopyalayayım şöyle hızlıca. üç tane daha yapıştırdım. Numaradan sonra ad diyelim. Daha sonra soyad diyelim ve vize diyelim arkadaşlar. Vize notu yani. Şunları hizaya alalım. Şuralarda güncelleyelim. Numara, e, ad diyelim. Soyad diyelim. Vize diyelim arkadaşlar. Şuradaki değişkenleri doldurduk yani. Ad, soyad, vize ve numara. Şimdi bunu şuradaki pointer'ımızın içerisine nasıl atacağız? Aslında şunu atacağım ama bu zaten bunu gösteriyor. Aynı yeri gösteriyor. O yüzden ne yapalım? Hemen şurada e, strcpy ne yapıyor? Bu fonksiyon e, ilk satıra ikinci satırdaki veriyi kopyalıyor. İlk satırımız ne olsun arkadaşlar? Şu e, Ö G R pointer'ımız beş tane öğrencinin yerini tutuyor, ayırdı. Biz bunu alttaki pointer'la da adresini tutuyoruz. O zaman şöyle yapabiliriz. P T R'nin içerisindeki e, numaraya, tabi numara sayısal olduğu için bu şekilde atayamayız. Onu stringlerde yapacağız. E, P T R'nin içerisindeki numara eşittir numara. Yani kullanıcıdan aldığımız şu değeri pointer'ın içerisine atadık arkadaşlar. Hemen e, string değerleri strcpy ile yapıyoruz. Strcpy diyorum arkadaşlar. Pointer'ın içerisindeki e, ad virgül neyi, bu şu değişkenin içerisine neyi atayacağız arkadaşlar? Ad. Kullanıcıdan aldığımız ad değerini atayacağız. Tamam. Hemen şunu kopyalayıvereyim. Soyad için de aynısını yapalım. Hatta üç tane olsun. Pointer, soyad, soyad. Bunu şöyle değil de sayısal olduğu için şunu kopyalayayım hemen. Pointer'ın içerisindeki numara değil de vize, Eşit olsun vize notuna. Tamam. Numara, ad, soyad, vize. Zaten kullanıcı da bizden numara, ad, soyad, vize notu demişti arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bunları aldık. Bu birinci öğrenci içindi. While'ımız devam ediyor. O zaman i'yi bir artıralım. Burada arkadaşlar pointer'ı da bir artırmamız lazım. Şu an pointer sıfırıncı değeri tutuyordu. Ö G R pointer'ın sıfırıncı değerini tutuyordu. Bir ilerletiyorum. P T R artı artı dedim. Artık birinci indisine geçti. Tabi while'da başa döndü. Burada aldığımız değerleri bir, iki, üç, dört diye beş adet öğrencinin bilgilerini alacağız arkadaşlar. Bu kısmı bir test edebiliriz isterseniz. Şöyle bir buraya kadarki olan kısmı test edelim arkadaşlar. F on bire bastım. beş adet öğrenci için bellekte yer ayrıldı dedi. Birinci öğrencinin bilgilerini giriniz. Girelim. Numarası on numara olsun. Adı Ayşe olsun. Burada almadı arkadaşlar. Burada bir hatamız var. Onu bulalım. Şuraya gelelim. Numara, ad, soyad, vize. Ha, şuraya yüzde D kalmış. Onları değiştirmeyi unutmuşuz. Yüzde S, yüzde S. Tamam. Şimdi tekrar F on bire bastım arkadaşlar. Fazla zamanınızı almayayım. Birinci öğrenciye bir numara diyeyim. Ee, Ali diyelim. Soyadı Kaya olsun. Vizesi e, on olsun. İkinci öğrenci iki dedim. E, adı e, Saliha olsun. Soyadı Şahin olsun. Vizesi yirmi olsun. Üçüncü öğrenciye geçelim. Adı e, Mesut olsun. Soyadı Şahin diyelim. Vizesi otuz olsun. Dördüncü öğrencinin numarasına dört diyeceğim. E, Burak diyelim. Soyadı Kaan diyelim. Vizesi kırk diyelim. Beşinci öğrenciyi de beş numarayla Beyza diyelim. Beyza e, Şahin diyelim ve elli diyelim. Şimdi enterladım. Buraya kadar bir sorun yok arkadaşlar. Kaydı yaptı yani. beş adet kaydı aldı. Bu kayıtları görelim isterseniz. Onu da gene while ile görebiliriz. Şu while'ı kopyaladım. Yapıştırdım. Şurada şöyle bir şey yapalım. Printf öğrenci kayıt işlemi tamamlandı. Kayıtlı öğrencilerin bilgileri diyelim. Biz satır başı yaptırayım arkadaşlar. Burada şöyle de bir şey yapabiliriz. Sistem C L S diyerek ekranı temizleyebiliriz. Girilen kayıtlar temizlensin. Öğrenci kayıt işlemi tamamlandı ve bilgileri göstersin arkadaşlar. Ee, şimdi burada printf yüzde D demeyelim. Ee, ya da şöyle yüzde D'nci öğrencinin bilgileri diyelim. Şurayı sileyim. Satır başı yapsın. İ artı bir tamam. Numarası. Burada yüzde numaralı diyeyim arkadaşlar. Numaralı öğrenci bilgileri diyelim. Şurada i demeyelim. Numarayı kaydedeyim. Neyin numarası arkadaşlar? Bu e, şurada pointer'ı tekrar başa alacağım.
Şurada while'dan sonra P T R eşittir e, Ö G R pointer. Bu geçici pointer'dı. Bu da gerçek değişkenler tutan değer. Başlangıç değerini aldım yani. Burada neyi yazdıracağız? Numaralı öğrenci. P T R'nin içindeki numaralı öğrenci. Yani bir numaralı öğrenci bilgileri diyeceğiz. Şuraya numarasını artık silelim. Ad, e, hemen şurada şu kısmı sileceğim arkadaşlar. E, şuraya yüzde S diyeceğim. Şuraya kadar silelim, yüzde S'ye kadar. Virgül ad. Ama nasıl ad? P T R'nin içerisindeki ad. Şurada soyadı şöyle şuradan itibaren sileyim arkadaşlar. E, soyadı da virgül P T R'nin içerisindeki soyad. Vizeyi de şöyle alalım. Ee, şuraya kadar siliyorum. Yüzde D. Tamam. Şunu da P T R'nin içerisindeki vize. Tamam. Şimdi ad, soyad, vizeyi gördük. Ee, ad, soyad, vize. Tamam. Şunu şöyle boşluk vereyim. Tabi bunları satır başı yaptırayım. Ters slash n, ters slash n, ters slash n. Bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yıldız koyalım. Birin, bu kişi bitti. Yani aralarında bir boşluk olsun bu şekilde. Tamam. Şimdi pointer'ı burada ne yapacağız? Şuraları siliyoruz. Bir işimiz yok. E, i'yi ve pointer'ı bir ilerletiyoruz arkadaşlar. Az önceki şeyi tekrar yapacağız. Bu sefer de ekranda görelim beş öğrenciyi. Hemen F on bire bastım. bir numaralı e, Saliha Şahin vizesi on olsun. iki numaralı Mesut Şahin vizesi yirmi olsun. üç numaralı e, Burak Kaan otuz olsun. dört numaralı Sadık Sahin kırk olsun. beş numaralı Beyza diyelim. E, Şahin diyelim ve elli verelim. Enter'ladım. Öğrenci kayıt işlemi tamamlandı. Kayıtlı öğrencilerin bilgileri dedi. Ancak burada kayıtlı öğrencileri göstermedi. Bir hatamız var. Burada onu gör, bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, onu şöyle bulacağız. Bir bakalım. While'e girdi. İ'yi artırdık. Ha, arkadaşlar burada i'yi sıfıra eşlemediğim için hatamız o. Şurada pointer'ı eşledik. İ'yi tekrar sıfıra eşleyecektik. Çünkü i arttı ama buraya hiç girmedi. Çünkü i zaten burada şu yukarıdaki while'da çıktığında zaten beşti. beşten de küçük olmadığı için doğal olarak girmedi. Şimdi hemen hızlıca bir daha yapalım. bir numaralı A diyeceğim. A A olsun soy ismi. E, on puan. iki numara B diyeceğim. Soy ismi B B olsun. yirmi puan.
üç numaralı C diyeceğim. Soy ismi C C olsun. otuz puan. dört numaralı D diyeceğim. D D olsun soy ismi kırk puan. beş numaralı E diyeceğim. E E olsun elli puan, enterladım. Şimdi ekranı temizledi arkadaşlar. Öğrenci kayıt işlemi tamamlandı. Kayıtlı öğrencilerin bilgileri. bir numaralı öğrencinin bilgileri dedi. Gördüğünüz adı A, soyadı A A, vizesi on. Ben bunları A A B B diye girmiştim. Gördüğünüz gibi üç numaralı, dört numaralı, beş numaralı, en son E E vizesi de elli idi. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Kriterimizi, kurallarımızı okuyalım. Tanımlanan yapıya beş öğrenci alın diyor. Doğru. Ayrılan belleği daha sonra sekiz öğrenci olarak genişletin diyor. O zaman biz malloc'la bellekte yer ayırmıştık. Realloc'la da belleği beş değil de sekiz yapacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şurada. Ne yapalım arkadaşlar? Şunu alayım. Bak şurada aldığım, ilk başta oluşturduğum e, bellekte yer ayırdığım şeyi aldım. Şuraya yapıştırdım en altta. Burada artık tekrar tanımlamıyoruz. Zaten e, bunu tanımlamıştık. Ö G R pointer'ımız. Malloc değil arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Realloc diyeceğiz. Çünkü yeniden güncelliyoruz. Ee, öğrenci tamam. Şu beşi artık sekiz yapacağız. E, size of sekiz olacak. Burada realloc'ta bir şeyimiz vardı. Hangi şey olduğunu tekrar yazıyoruz. Ö G R pointer. Ö G R pointer virgül diyorum. Yani şunu sekize güncelle. Yani üç öğrenci daha kaydedeceğiz diyoruz. Şunu sekiz adet öğrenci kaydı için e, bellek yeri genişletildi diyeyim arkadaşlar. En başta malloc'la ayırmıştık. Realloc'la da genişlettik. Tamam arkadaşlar. Şimdi pointer gene burada yapmıştık. En baştakini tutuyordu. Biz burada pointer arkadaşlar şöyle yapalım. Pointer eşittir Ö G R pointer'ın beş tane öğrenci kaydettik ya burada arkadaşlar yukarıda. O öğrenciler dursun. Biz pointer'ı artı beş diyeyim. altıncı öğrenciden başlatalım arkadaşlar. Yani pointer altıncı kısmı tutuyor. Boş kısmı tutuyor. Ee, ilk beş kayıt aynen yerinde duruyor. Şimdi ne yapacağız? Buraya kadar tamam. Şuradaki yaptığımız, yaptığımız işlerin aynısını tekrar yapacağız. Aslında fonksiyon oluştursaydık daha iyi olacaktı ama tekrar tekrar yazmaya gerek yoktu ama bu böyle oldu artık. Bu, şey, bu şekilde tamamlayacağız uygulamamızı. Şurada while alıyorum arkadaşlar. Önce bunu bağlayalım. Kopyaladım. Şuraya alta geldim, yapıştırdım. Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Biz genişlettik. üç öğrenci daha kaydedebiliriz. O zaman ne yapalım? Ee, tekrar i'yi Sıfıra atayım. Sıfırdan başlasın. E, i'yi burada beşten değil de üçten diyelim arkadaşlar. Ya da hiç kafanız karışmasın. İ'yi beşe atayım. Burada i beş olsun. Burayı da i'yi sekiz diyeyim. E, burada ne yapacak? altıncı öğrenci kaydetti diyecek ilk kayıtta. E, daha sonra yedi ve en son sekizinci öğrenciyi de kaydedip kaydı bitirecek. Tabi burada pointer'ımız dediğim gibi pointer'ımız da e, altıncı öğrenciden artı beş dediğimize göre altıncı öğrenciden başlayacak ve en son pointer'ımız da bitmiş olacak. Tabi burada bittikten sonra tekrar ekrana yazdıralım. Onun da zaten vardı bu şurada while'da yazdırıyorduk. Şu yazdırma kısmını alacağım ama şunları da alayım arkadaşlar. Tamam. Kopyaladım. En alta geldim. Yapıştırdım. Şimdi pointer'ı tekrar en başa aldım. İ'yi sıfıra aldım. Ekranı temizledim. Öğrenci e, kayıt işlemi tamamlandı. Öğrencilerin bilgilerini içeren son durum diyelim. Yani ikinci durum olduğu anlaşılsın. Cümleyi biraz güncelledim. Burada i beş değil artık sekiz olacak. Çünkü toplam sekiz kaydımız var. Numaralı öğrenci evet. Ee, buradan sıfırdan başladı. İ artı artı tam. Bu şekilde ekrana tamamını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi F on bire basıyorum. Önce beş adet öğrenci için bellekte yer ayrıldı. Birinci öğrencinin bilgilerini gir. Hemen girelim. Numarası bir numarayla e, Saliha diyeceğim. Şahin diyeceğim. Vizesi on. E, iki numarayla Mesut diyeceğim. Şahin diyeceğim. Vizesi yirmi. üç numarayla e, Mustafa diyeceğim. Pardon, numarası yerine sayı yazdım arkadaşlar. Hemen tekrar baştan başlatayım. Burada tekrar açılsın. bir numarayla Saliha Şahin vizesi on olsun. iki numarayla e, Mesut Şahin yirmi. üç numara Mustafa Yılmaz otuz. dört numarayla e, Beyza Şahin kırk diyelim. beş numarayla e, adı Polat diyelim. Şahin vizesi elli olsun. Şu an arkadaşlar beşinciyi kaydedince öğrenci kayıt işlemi tamamlandı dedi. Ve e, öğrencileri gösterdi bize. beş adet öğrencinin bilgisini gösterdi arkadaşlar. bir numara Saliha, iki numara Mesut şeklinde. En son Polat'ı kaydetmiştik. beş numara, onu da gösterdi. Şimdi tekrar bize altıncı öğrenci bilgilerini sordu. Belleği genişletti yani. Şimdi altıncı bilgiyi öğrenciye girelim. altı numara olsun ya da on altı numaralı olsun. Numarasını on altı yapayım. E, adı Adını e, Rahime diyelim. Yılmaz diyelim. Vizesini Rahime'nin e, altmış diyelim. Yedinci öğrencimiz e, on yedi numaralı olsun. E, bu da Reyhan olsun. Yılmaz olsun. Vizesi yetmiş olsun. Son öğrenciyi kaydedeceğiz arkadaşlar. Sekizinci öğrencinin numarası on sekiz olsun. Adı e, adını e, Ayşe diyelim. Ayşe, tamam. Şahin olsun. Tamam. Vizesi de seksen olsun. Son öğrencimiz buydu. Enter'lıyorum. Enter'ladım. Evet, şöyle başa geliyorum arkadaşlar. E, ekranı temizledikten sonra öğrenci kayıt işlemi tamamlandı. Kayıtlı öğrencilerin bilgileri içeri son durum. Son durum diye bir kelime eklemiştik. bir numaralı öğrenci Saliha, iki numaralı öğrenci Mesut, üç numaralı öğrenci Mustafa şeklinde gidiyor. Burada beş ilk belleğin ayrıldığı kısımda Polat bitiyordu. Daha sonraki güncellemede on altı numaralı Rahime'yi eklemiştik altmış puanlı. on yedi numaralı Reyhan'dı. on sekizde de en son Ayşe Şahin ekledik seksen vize notuyla. Bu uygulamayı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Evet. Kapatıyorum. Bunları tabii ben beş ve sekiz diye kısa tutmaya çalıştım. Zamanınızı almamak için. E, bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Şimdi burada ne yaptık? E, dinamik belleği kullandık arkadaşlar. Şu işlem dinamik olarak bellekte yer ayırdı. Yani şu yaptığımız işlem aslında hemen altına yazayım yorum satırı olarak. E, bir dizi tanımlaması, yani struct öğrenci Ö G R P T R beş dersem aynıya gelir arkadaşlar. Yalnız bu dinamik değil. Yukarıdaki dinamik. Yani beş öğrencilik bir dizi tanımlamak ya da bellekte bu şekilde yer ayırarak başlangıç adresini burada tutmak. Aynıya geliyor. Burada bu işlemi yaptık. Dinamik bellekle malloc fonksiyonuyla yer ayırdık. Bir yapımız var. Yapıyı bu şekilde oluşturuyoruz. Yapının elemanlarına da pointer'la oluşturduğumuz için ok işaretiyle ulaştık arkadaşlar. Tabi değişkenleri bu şekilde tek tek aldık. Değişkenleri str string ise str copy ile integer ise direkt atayabiliyoruz. Burada pointer bir ilerlettik. Sıfırıncı indisten birinci indise geçiyor. Bu şekilde devam ediyordu. Ekrana yazdırmıştık. Güncelleş, güncellemeyi realloc'la yaptık. beş, yedi, sekiz yaptık ve kaldığı yerden, yani beşinciden sonra altıncı öğrencinin kaydını bu şekilde kullanıcıdan aldık ve en son sekiz öğrenciyi tamamlayınca ekrana yazdırdık. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda biraz daha bu programın gelişmişini oluşturacağız arkadaşlar. Eğer bu kısmı anladıysanız, dinamik bellek yer tahsisini, verileri almayı ve yazdırmayı anladıysanız bir sonraki kapsamlı projeyi daha iyi anlayacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.